Merhabalar sevgili seyirciler, ekranlarınızın başına hepiniz hoş geldiniz. Sizlere Stuttgart'tan sesleniyoruz canlı canlı. Evet, bugün mali müşavirimiz ve emeklilik uzmanımız kim var efendim, sosyal güvenlik uzmanımız sevgili Ali Torlak bizlerle beraber ve çok önemli bilgilerle bugün yine karşımızda olacak. Ali Bey merhabalar, nasılsınız efendim?
Merhaba Eylem Hanım, çok teşekkür ederim. İyiyim, sizler de iyisiniz görüşmeyeli.
Valla bizler de çok iyi, sizi gördük daha iyi olduk.
Ben de öyle, sağ olun.
Bayağı bir birikmiş konularım var. Artık bir yerlerinden başlayıp hepsini yetiştirmeye çalışacağız elimizden geldiği kadarıyla.
Evet, hem yeni konulara değiniriz hem de gelen sorulara cevap vermeye çalışırız.
Evet. Gelen sorulara cevap veririz. Evet, Almanya'da herkesi ilgilendiren çok önemli konularımız var. Öncelikle ben başlamak istiyorum. Şimdi yurt dışında borçlanmayı öncelikle, yani şu anda yani SSK üzerinden yapılmıyor borçlanmalar ama yurt dışında borçlanmayı kimlere tavsiye ediyorsunuz diyerek başlamak istiyorum.
Tabii ki Eylem Hanım, öncelikle yine sevgili izleyicilerimize selamlarımızı sunalım. Bugün çok değerli konulara değineceğiz. Sizlerden ricamız en yakınlarınıza hemen iletin, kanalımızı açsınlar. Çünkü duymayan da olabilir. Bu konuları hiç yerde duyamazsınız ve ilk ağızdan bir mali müşavirden, bir yetkiliden asla duyamazsınız. O yüzden ricam sizlerden paylaşın çevrenizdekilerle de hemen Show TV'yi, Show Türk'ü açsınlar ve doya doya bizim programımızı izlesinler.
Kesinlikle.
Şöyle yurt dışı borçlanmaları malumunuz ki Temmuz 2019'dan sonra çok büyük bir değişikliğe uğradı. Fiyatlar yükseldi, statü değişti. Artık Bağkur'dan borçlandırılıyor. Kadınlar 7200 iş günü, erkekler 9000 günden 400.000 TL'nin üzerinde bedeller yatırıp 1500 TL gibi komik aylıklar bağlanılıyor. O yüzden bu durumda olan vatandaşlara beklemelerini tavsiye ediyorum. Neticede Sosyal Güvenlik Kurumu oradan kaçmıyor. Her 3 ila 5 yılda bir böyle değişik revizyonlara gider Sosyal Güvenlik Kurumu. Ama sonunda yine vatandaşın lehine olan konuya geri döner. Yani illaki SSK borçlanmasına yine geri dönecek önümüzdeki günlerde. Şu an tavsiyem dul olan vatandaşların 1800 gün üzerinden yaklaşık 96.600 Türk lirası yatırıp vefat eden eşlerinden dolayı kendilerine dul aylığı veya hak kazanan yetim çocukları varsa onlara da yetim aylığı bağlanması için borçlanmayı tavsiye ediyorum. Bu ne demek oluyor?
Geçmiş tarihlerde rahmeti rahmana göç etmiş kadın veya erkek geride bırakmış oldukları vatandaşlarımız vefat eden kişi adına 1800 gün üzerinden borçlanma yapar. Bu işlemi yapabilmek için eğer erkek vefat etmişse bayanlar rahmetli eşleri için Deutsche Rentenkasse'dan Versicherungsverlauf listesi alırlar ve yurt dışı borçlanma talep dilekçesini doldurup bu LVA listesini de yeminli tercümana çevirisini yaptırtıp yurt dışında yaşıyorsa bağlı olduğu konsolosluk noterinden tasdikini gerçekleştirecek. Eğer Türkiye'de bu yeminli tercümen işini gerçekleştirecekse de o zaman noter tasdikine gerek yoktur. Çünkü Türkiye'nin yeminli tercümanları Türkiye hudutları dahilinde yapılan her yeminli tercümeyi kabul etmektedir kurum. Noter tasdiki istemez. Ama Avrupa'daki yeminli tercümelerde durum farklıdır. Çünkü Avrupa kanunlarına göre yeminlilik statüsü aldığı için o yeminli tercüman mecburdur bir konsolosluğun noterine bağlı olmaya. O yüzden noter tasdiki istemektedir evrakın geçerlilik kabul edilebilmesi için. Eğer bayan vefat etmişse, erkek geride kalmışsa, geride kalan erkek de yine eşinin varsa çalışma hayatı Almanya'da Versicherungsverlauf listesini ve Rathaus'tan 18 yaşından itibaren oturduğu yerleri gösteren Erweiterte Meldebescheinigung'u yeminli çevirisini yaptırtıp Türkiye'de hangi ile bağlı ise nüfus kaydı oradan 1800 gün karşılığı SGK İl Müdürlüğü'nden borçlanmasını yapıp bedelini öder. Karşılığında da minimum 1200 TL kendisine ve geride kalan hak sahibi varsa çocuklarına yetim aylığı bağlatabilir. Şu an yurt dışı borçlanmasında sadece dul ve yetim aylığı için borçlanmayı tavsiye ediyorum.
Peki emekli aylıklarına müracaat edecek olanlarla ilgili Anayasa Mahkemesi nasıl bir karar açıkladı?
Evet, bu bilgimiz de Türkiye'de yaşayan vatandaşlarla alakalıdır. Çünkü Türkiye'den de izleyicimiz çok. Teşekkür ederiz hepsinin ilgisine, güvenine. Anayasa Mahkemesi geçtiğimiz hafta Sosyal Güvenlik Kurumu maaş müracaatları ile ilgili bir değişiklik iptali gerçekleştirdi. Yeni uygulama nasıl olacak? Yeni uygulamada hala iş hayatı devam eden kadın ya da erkek emekli olacağı tarih ve yaşı geldiyse, günleri de tamam ise önce iş yerinden işten çıkış belgesi alacak. Yani işten ayrılmış olması gerekmekte emekli aylığına müracaat edebilmesi için. İşten çıkış belgesiyle beraber bağlı olduğu ilin Sosyal Güvenlik Kurumu'na tahsis talep beyan formu, beyan ve taahhüt belgesiyle beraber maaş müracaatını gerçekleştirecek. Ertesi gün yine aynı iş yerine işe başlayabilir. Ama bu kez sosyal güvenlik destekleme primi kesintisi ile ancak iş yeri devam edebilir. Artık onun emekliliği için prim kesilmez. Bu hem işverenler için hem de tekrar iş hayatına dönecek kişiler için çok avantajlı bir durumdur. Çünkü bugün bir işçinin işverene totalde maliyeti 1500 TL'yi geçmektedir Eylem Hanım. Durum böyle olduğu zaman da emekli olan bir kişi yeniden iş hayatına dönerse bu rakam 350 TL gibi bir komik bir rakama düşmektedir. Bu işverenin de lehinedir, çalışanın da lehinedir.
Bunu da belirtmiş olalım.
Evet, 18 yaşından itibaren tabii Almanya'da da vergi mükellefi olmuş oluyoruz. Tavsiyeleriniz nelerdir? Bir de vergi denkleştirmelerinde acaba hangi yolu takip etmeliyiz?
Evet, biliyorsunuz yaşadığımız ülke olan Almanya'da geriye dönük 2 yılın vergi denkleştirmesini hiç sorunsuz yapabiliyoruz. Ama Türkiye'de yarın son gün.
Aa, öyle değil mi?
Önce ona değinelim çünkü o daha hassas bir konu.
Tamam, olur. Öyle. Evet, evet.
Evet sevgili izleyicilerimiz, yarın Türkiye'de 2020 yılı gelir vergisinin ve ilk taksidinin ödemesinin son günü. Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'den kira geliri veya şirket ortaklığı, banka faiz geliri varsa şayet yarın akşam mesai bitimine kadar bu vergi beyannamelerini vermeleri gerekmektedir. Aksi takdirde vergi ziyaı cezası ve gecikme faiziyle beraber nereden baksanız yatıracağınız paranın iki katı tutarında ilerleyen aylarda ve yıllarda para ödemekle karşı karşıya kalırsınız.
Ceza.
Bunun için ne yapılması lazım? 1. Sadece kira geliri olan vatandaşlarımız Gelir İdaresi Başkanlığı'nın internet sitesinde, yani www.Gelir İdaresi Başkanlığı'nın baş harfi olan gib.gov.tr'den TC kimlik numaralarıyla beraber hazır beyan sistemi dediğimiz bir uygulaması vardır. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız eğer ki kiralarını bankaya tahsil ediyorlarsa zaten sistem onu otomatik görmekte, vergi dairesi de bunu güncellemekte. Sizin adınıza hazır bir gelir vergisi beyannamesi düzenlemekte ve siz sadece onu bir tıkla onaylıyorsunuz, beyannameniz verilmiş oluyor. Ama Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımızın bu işlemleri bizzat bir mali müşavir desteğiyle yapması gerekmektedir. Mali müşavirin haricinde sizin işlemlerinizi yaparız, ederiz diyenler yarın öbür gün sizin başınıza çok işler açar. Bunun üstüne basa basa söyleyeyim. Çünkü bugün evimizde bir gıda ihtiyacımız olsa süpermarkete gideriz Eylem Hanım.
Tabii.
Başımız ağrısa önce doktorumuza sonra eczanemize gideriz derman bulmak için. Vergi konularından üstüne basa basa söylüyorum. Vergi konularında kanunlar öyle bir erozyona uğramaktadır ki bunları takip edebilen tek meslek dalı mali müşavirlerdir. Sizler de işlemlerinizin kanuna ve usule uygun olmasını istiyorsanız mali müşavirden şaşmayın sevgili izleyicilerimiz. Onun haricinde size kim ne anlatırsa anlatsın ya duyma bilgilerle ya da kendine bir yol çizmiştir. O yola göre işlem takip etmektedir. Yarın öbür gün sizin sorumluluğunuza asla ortak olmaz. O yüzden kanuni işlemlerde avukatınız ve mali müşavirinizin haricinde hiç kimseyle iletişime geçmeyin sevgili izleyicilerimiz.
Geçmeyin.
Bu çok önemli bir konudur. Bunu bazen ben yaşıyorum. Neden?
Çünkü Almanya'da da biliyorsunuz Finanzamt'tan ya da resmi daireden bir evrak geldiği zaman önce onu açasınız gelmez o zarfı. Ama ister istemez açıyorsunuz çünkü size tebliğ edilmiş. Açtıktan sonra da sabaha kadar uyku yok. Neden? Çünkü orada 50 tane paragraftan bahseder. Birçok kanun maddesinden bahseder. Siz onu sabaha kadar kafanızda döner döner durursunuz. Neredeyse yastığı yırtarsınız sağa sola dönmekten. Ama sabah 8'de yine Steuerberater'in kapısını çalarsınız. Gidip de ne bir Immobiliencinin, ne bir Autohaus'un, ne de bir eczanenin, direkt Steuerberater'inize gidersiniz. Ve çünkü sizinle yapmış olduğu her işleme Steuerberater de ortaktır aynı zamanda. Çünkü kendisinin internet devlet şifresi vardır. Bütün işlemleri o özel şifresinden takip etmekte ve kimin sizinle beraber yürüdüğünü Finanzamt'larda bilmektedir. Dönelim asıl konumuza yine.
Evet.
Yarın akşam mesai saati bitimine kadar gelir vergisi beyannamelerinizi unutmayın. Boş da olsa verin, daha sonra ekleme yaparsınız. Ona herhangi bir şey demiyor sosyal güven vergi daireleri. Önemli olan beyannamenin verilmiş olması. Şimdi Türkiye'dekiler ve Avrupa'da yaşayan vatandaşlar yarın mesai bitimine kadar gelir vergisi beyannamelerini verdi. İlk taksitlerini ödedi. İkinci taksitleri de Temmuz sonuna kadardır. Bilinmesine fayda var. Haziran sonuna kadardır. Ama Nisan ayının içerisinde olacağız şimdi. Aynı zamanda şirket ortaklarının ve şirketlerin de kurumlar vergisi beyanname vermesi gerekmektedir. Bu da Nisan'ın sonuna kadar beyannameler verilir. Kar da çıksa, zarar da çıksa mutlaka bir damga vergisi ödemesi çıkıyor. Kar olan 2020 yılı içerisinde çok şirketin ben kar ettiğini düşünmüyorum. Pandemiden dolayı birçok şirket zaten zarar etti.
Çok çok.
Evet, aynı zamanda işçi çıkışları da doğdu. Gerçi ülkemizde işçi çıkartmak yasak şu an kanunen. Ama bunun her ay uzatması gerçekleşiyor. Normalde yarın için son, fakat yine onun uzatması gerçekleşecektir muhtemelen. İşçileri de böylece koruma altına alıyor devlet. Sonrasına gelince sizin dediğiniz gibi Almanya'da da 18 yaşından sonra herkes vergi mükellefi. Nelere dikkat etmesi lazım? Önce eğer bir iş yerinde çalışıyorsa o iş yerinin kendisine verdiği yıllık gelirini gösteren bordrosu, ek gelirleri varsa bunlarla beraber önce bir gelirlerini, sonra giderlerini, yani kendisi önce bir Buchhaltung'unu yapsın. Ondan sonra vergi denkleştirmesini düzenleyen Lohnsteuer'cılara ya da Steuerberater'ine gidip bunları teslim etsin ve normalde 15 gün içerisinde verilmesi gerekiyor süre olarak ama Steuerberaterler bunları yetkisine dayanarak 3 aya kadar da uzatabiliyor. Yani süre kazandırıyor sizlere. Böyle de bir ayrıcalığı vardır mali müşavirlerin. Yani olaya, devreye mali müşavir girdiği zaman siz sürenize süre katıyorsunuz. Artı sıkıntınızı da ona devretmiş oluyorsunuz.
Vergi beyannamelerinizi süresi içerisinde verin bir defa. Neden? Çünkü insanoğluna has bir duygu vardır. Bu da ihmalkarlık duygusu Eylem Hanım. İnsanlar ihmalkar olduğundan dolayı ne oluyor? İşler birikiyor, birikiyor, sonra işin içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Bu ihmalkarlık duygusunu biz aza indirmemiz gerekmektedir ki sıkıntılarımızı da daha aza indirmiş olalım.
Kesinlikle. Almanya'da da biliyorsunuz korona yardımları sadece mali müşavir onaylı olduğunda kabul ediliyor.
Desteğiyle kabul ediliyor.
Onun dışında kabul, ilk başlangıçta öyle değildi.
Evet. Evet.
Ama sonra sadece mali müşavir onaylı hale döndü. Bir de şunu soracağım. Mesela Türkiye'de nasıl durum? Vergi borcunuz olduğunda mesela hapis cezası var mı? Hep bunu merak etmişimdir mesela, araştırmadım.
Şimdi geçmiş dönemlerde bununla ilgili yurda çıkış yasağı konuluyordu.
Hı hı.
Fakat eğer ki siz zaten Türkiye'de her 2-3 yılda bir vergi affı geliyor. Siz onu taksitlendiriyorsunuz. Taksiti birinci taksitini yatırdığınız andan itibaren de zaten sizinle ilgili bütün sıkıntılar ortadan kalkmış oluyor. Yarın da yine geçmiş dönemdeki vergi affından doğan taksitlendirmelerin ikinci taksidinin ödemesinin son günü. Eğer birinci taksidini yatıramamış olan Türkiye'de vatandaşlarımız varsa yarın mutlaka ikinci taksitleri yatırın. Aksi takdirde iki defa üst üste yatmamış taksitler yapılan anlaşmayı bozmaktadır.
Anlaşmayı bozar.
Böylece bundan faydalanamazsınız. Size sağlanmış olana %95'lik gecikme cezalarının ve faizlerin affından da faydalanamamış oluyorsunuz.
Evet.
Bulun buluşturun, ikinci taksitlerinizi yatırın eğer birinciyi yatıramadıysanız.
Evet, bunu da böylelikle hatırlatmış olalım. Yine çok önemli bir konu, geçen programda değinmiştik ve inanılmaz derecede ses getirdi. Sanıyorum siz geçtiğimiz günlerde Türkiye'ye arabayla gittiniz.
Evet, birebir yaşadım yani bunları sizinle de paylaşacağım.
Birebir yaşadınız. Evet, evet. Aynen, evet, onu bir dinlemek istiyorum çünkü şimdi daha önceki programımızda artık Türkiye'ye arabayla gidenler işte araçlarını Türkiye'de 2 sene bırakabilecekler ve o 2 senede sadece 15 gün tekrar yurt dışına çıkartmak suretiyle bu ek 2 yıl daha kazanacaklar diye bir konuşmamız olmuştu.
Bir ek 2 yıl daha kazanacaklardı. Evet. Genelgeden bahsetmiştik.
Genelgeden bahsettik.
Evet.
O genelge ne durumda şu anda? Siz neler yaşadınız ve tabii bu genelge şu an Türkiye'de olan araçları kapsıyor mu? Açıkçası herkes çok merakla izliyor bunu.
Evet, pür dikkat şu an dinliyor sevgili izleyicilerimiz.
Neden biliyor musunuz? Yani yayından sonra mesela çok kişiden hem soru aldım, mail aldım, karşılaştığım insanlar bana sordular. Ve bir de buna bağlı olarak şunu soruyorlar. Mesela TÜF'ler ne olacak? Bunu çok soran oldu.
Evet.
Hani Araçların orada tüfü biterse ne olacak?
Evet.
Türkiye'deki tüf sayılıyor mu falan. Neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Bakınız Eylem Hanım, bu canlı yayınımız 3 saat olsa ben size aslında o kadar çok şeyler anlatacağım ama <laughs> maalesef 1 saatle sınırlı.
Evet.
Ama Heilbronn şehrindekiler çok şanslı. Ben Heilbronn'da yaşadığım için ister istemez caddede yürüyorsun, ofisine geliyorlar falan filan.
Geliyorlar, evet.
Onlarla her zaman görüşebiliyoruz ve selamlarımı iletiyorum kendilerine de, Heilbronn'dakilere.
Evet, biz de iletelim.
Tüm izleyicilerimize, ülkemizde yaşayanlara, herkese selamlarımızı iletiyoruz.
Herkese. Evet.
Zaten o selamlarımızı iletirken de samimiyetimle söylüyorum, kalpten cevaplarımızı veriyoruz. Çünkü ben bunları anlatırken çok bilmişlere anlatmıyorum sevgili izleyicilerimiz. Çok bilmişler zaten yine bildiklerini yapıyor. Maalesef yanındakilerine de zarar veriyor. Sıkıntı büyük. Yanındakilerine zarar veriyor. Çok bilmişler. Ama yetkili kişiden duyan, Ali Torlak'tan duydum diyen zaten ne çevresindekine zarar verir ne kendisine zarar verir. Çünkü burada isim belli. Kimden? Mali Müşavir Ali Torlak'tan duydum dediğiniz zaman zaten bu artık bütün kapıları açmış oluyor. Çünkü ben bunları yaşayarak sizlere yaşadıklarımı anlatıyorum. Başkaları masal anlatır.
Evet, buyurun.
Konuya gelelim. Bakınız. Şu anki genelgemiz Türkiye'de kalma süresini geçiren araçların bu yılın sonuna kadar hiçbir zor sorun yaşamadan, zorluk yaşamadan hala Türkiye'de kalmaları anlamına gelmektedir.
Evet.
Bunun için de yurttan 15 günlük çıkışa gerek yoktur. Bu birinci anlattığımız pekişsin, tekrar edeyim, güzel anlaşılsın. Şu an yabancı plakalı araçlarıyla Türkiye'de bulunan, ister Türk vatandaşı olsun, ister başka ülkenin vatandaşı olup mavi kartlı vatandaşlarımız olsun. İster emekli olsun, ister normal başka ülkede çalışan veya selbstständig olsun, hiç fark etmiyor. Aracıyla Türkiye'de kendisine verilen süreyi aşanlar hala ve hala bu yılın sonuna kadar aynı araçla hiçbir cezai müeyyide uygulamadan, araçları bağlanmadan Türkiye'de kalabileceklerdir. Yani daha önlerinde 9 ay gibi ek bir süre vardır. Bu genelgemiz şu an yürürlüktedir.
Hı hı.
Burada TÜV konusunu kaybeden vatandaşlarımız araçları ile ilgili varsa EU ülkelerinde yapılan TÜV'lerin hepsi otomatik sistemde gözükmektedir.
Aa, çok güzel.
Örneğin Yunanistan'a gidip TÜV yaptırdınız. Bu Almanya'da da gözükmektedir.
Bulgaristan'a gittiniz. Hı hı.
Hollanda plakasıyla Türkiye'desiniz, Bulgaristan'a gittiniz, TÜV yaptırdınız. EU ülkesi olduğu için Hollanda'da gözükmektedir.
Aa, çok büyük kolaylık bu.
Aracınız bağlanmaz ne Türkiye'de ne de başka bir ülkede.
Şimdi bu 15 günlük süre konusu diğer çıkacak olan alt komisyondaki genelge ile alakalıdır. Ama sizler tüfünüz bittiyse şayet şu an Türkiye'deki tüf Avrupa'daki tüfler tanımamaktadır. Çünkü sistemde bu kabul görmemektedir EU ülkesi olmadığımızdan dolayı. Böyle bir sıkıntınız varsa tüf konusunda o zaman ya Bulgaristan'a ya da Yunanistan'a çıkıp en yakın kasabadan tüfünüzü yaptırabilirsiniz. Ama Türkiye'deki memurlar da bizler gibi yurt dışında yaşayıp Türkiye'de belirli vaktini geçirenlere asla öyle katı kurallar uygulamamaktadır. Zaten pandemiden dolayı tüm ülkeler
Destek oluyor değil mi birbirine?
birbirine destek oluyor, vatandaşına destek oluyor. Bazı şeyleri, yani sıkıntı doğurmayacak bazı işlemleri göz ardı ediyor hoşgörüyle. Ama sizin şimdi arabanızın sol kapısı yoksa <laughs> bunun için de şimdi polis memuruna memur bey beni idare edin diyemezsin yani.
<laughs> Tabii durum neyse. Tabii anlıyorum ne demek istediğinizi.
Yani dikkat etmemiz gereken konular hoşgörü statüsünde olan konulardır.
Evet. Evet sevgili seyirciler, bu arada şunu hatırlatmak istiyorum. Şimdi Ali Bey'in telefonları çok yoğun. Belli bir aramadan sonra da numaralar siliniyor. O yüzden sizden ricamız lütfen mesaj yollamanız. Yani telefonu kaydedip WhatsApp üzerinden mesaj yazmanız. Çünkü bütün çağrılara tek tek dönüş yapıyor ve kendisi dönüş yapıyor. Başka birine dönüş yaptırmıyor. Mutlaka programdan gelen her türlü soruya tek başına kendisi cevap veriyor. Bunu hatırlatmak istiyorum. 0151 635 21 635 nolu telefondan WhatsApp üzerinden lütfen mesajınızı yazın. Yani boş bir mesaj bile yollasanız size cevap veriyor. Bunu yani kendim de biliyorum ama yoğun arama olduğu zaman kayboluyor display'den belli bir süre sonra aramalar. Ve gelelim yani artık şu kafaları iyice karıştıran, hepimizin ne yapacağını bilmediğimiz, her kafadan bir ses çıkan veri paylaşımı. Yani ne oldu, ne olacak vatandaş artık iyice kafamız karıştı. Yani ne olacak bu veri paylaşımı meselesi?
Eylem Hanım, yine izleyicilerimiz demesinler ki yine yarım bıraktı diye önce bir tamamlayayım şu 15 günlük ikinci genelgeyi. Alt komisyonda olan genelgemizde ise ki bu yılın sonuna kadar mutlaka çıkacaktır, emin olun. O yüzden yıl sonuna kadar süre verdiler. Artık 2 yıldan sonra tekrar Türkiye'den çıkış yapıp başka bir ülkede 15 gün kalıp yeniden Türkiye'de ister aynı aracıyla olsun, ister aynı plakayla olsun, isterse başka bir araçla başka bir plakayla olsun, hiç fark etmiyor. Yeni alt komisyondaki çıkacak olan genelgede de ise diyor ki 2 yılınızın üzerine 1-2 yıl daha eklenecektir. Bu 15 günlük şartın sebebi de işte bu TÜF'ten dolayıdır.
Bazıları hemen sordu TÜF ne olacak? Yani dedim ya size, çok bilmişler anlatmıyorum. Şu genelge bir çıksın da yine tane tane anlatacağım. Biraz sabır. Sabır da çok önemlidir Eylem Hanım. Ne kadar erken yaşta sabrı öğrenirse bir insan o kadar başarılı olur hayatta. O yüzden biraz da sabretmeyi bileceğiz. Neticede hepimiz faniyiz yani. Fani torunuyuz, faniyiz. Bizim de bir anlatma kabiliyetimiz var. Elimizden geldiğince çırpınıyoruz. Ertesi gün eleştiri, om tüf ne olacak? Beklersen ne olacağını göreceksin.
Evet efendim.
Gelelim veri paylaşımına. <clears throat> 10.000 kafadan bir ses. Çok bilmişler yine tavan yapmış. Herkes kırmızı ışığa takıyor, ateşlere atıyor, havuzlarda boğuyor vatandaşları. Ama ortada olan hiçbir şey yok. Sadece korku imparatorluğu yaratıyorlar. Sevgili izleyicilerimiz, gelip şöyle bir bakın geçmişinize. Bugüne kadar ne sıkıntılar atlatmışsınızdır. Ama Finanzamt'la, ama yaşadığınız ülkenin problemleri veya bulunduğunuz yaşam tarzı, hayat şu bu, birçok konuyu atlatmış bugün yaşımıza gelmişizdir. Veri paylaşımını şimdi kafaya taktık, sabahlara kadar uyuyamıyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, veri paylaşımından dolayı kimse kimseyi ne hapse atar, ne özgürlüğünü kısıtlayıcı bir ceza verir, ne de sizinle ilgili hukuki bir soruşturma başlatabilir.
Ya insanların korktuğu çok ciddi para cezaları.
Şu an işte onu rahatlatmak için devam ediyorum yine.
Evet.
Bakın. Sosyal lamptan geçinenlerle ilgili başlayalım isterseniz.
Lütfen onlar evet biraz tedirgin.
Paylaştıralım ki herkes kendine üzerine alsın.
Evet.
Job Center'den veya Sosyal Amt'tan geçinen vatandaşlarımız, eğer ki sizin Türkiye'de ama atadan kalma bir malınız, mülkünüz varsa, ama bankada 3-5 kuruşunuz varsa veya herhangi bir şekilde kira geliriniz veya hisse senediniz veya diğer getirileriniz ya varlıklarınız varsa, Sosyal Amt'a müracaat ederken dünyada dikili ağacım yoktur diye imza atıyoruz. Ama biz bunları bugüne kadar hep gizledik.
Hemen sözünüzü arada keseceğim.
Buyurun.
Şimdi diyelim ki siz yardım alıyorsunuz Sosyal Amt'tan.
Okey.
O süreç içerisinde hiçbir varlığınız yok. Daha sonra işte bir yerden miras kalıyor. Almaya devam ediyorsunuz ama o mirası bildirmiyorsunuz. Bu da yine tabii otomatik veri paylaşımında bu çıkmış oluyor. Bu da yani otomatikman bu suç içine girmiş mi oluyor?
Bunu da iki aşamada değerlendirelim.
Tamam.
Şimdi kişi vefat etti, anne veya babasından mal mülk kaldı. Zaten veraset ilamı çıkmadan oradaki kalan mallar paylaşılmaz.
Evet.
Paylaşılmadığı süre içerisinde de sizin TC kimlik numaranıza varlığınız düşmez.
Düşmez.
Veraset ilamı çıksa bile siz o paylaşımı gerçekleştirmeyin. O mal gene sizin malınız ama sadece sizin adınızda gözükmez. Yine vefat eden kişi adına gözükür. Size yine burada herhangi bir sorumluluk doğmaz. Çünkü sizin adınıza düşmemiş daha onlar. Göremezler yani. Ama mal yine sizin malınız. Bir başkası da gelip de oraya çökemez. Ne zaman TC kimlik numaranıza bir varlık işlenirse Tapu sizin adınıza çıkarsa, gidip bankadaki parayı çekerseniz sizin adınıza dönüşürse, aile büyüklerinden kalanlardan bahsediyorum. O zaman o varlık sizin olmuş olur. Siz de o tarihten sonra sorumlusunuzdur Jobcenter'e veya Sozialamt'a varlık olarak.
Bildirmekle. Hı hı.
İşte onu da ben şöyle anlatıyorum vatandaşlarımıza. Zaten Türkiye kıpkırmızı olmuş pandemiden dolayı. Şimdi vatandaşları uçak dolusu Türkiye'ye davet ediyorlar. Tamam, gidelim. Gidelim de gittiğimiz zaman hangi kurum bizi kapıdan içeriye alıyor? Hiçbiri. Zaten yüz yüze görüşmeler kesinlikle şu an tasvip edilmiyor.
Yok, burada da öyle yani, hiçbir yerde muhtara gidemiyorsunuz bu şeye.
Aynen. Yine cumartesi yasağı geldi. Pazar günü yasak vardı. Cumartesi pazar oldu yine. Belki de Ramazan boyunca sürekli devam edecek yasaklarda. Durum böyle olduğu zaman da sizler de şimdi bu kırmızının içerisinde mi olmak istersiniz? Yoksa yaşadığınız ülkede steril ortamda dikkat ederek kendinizi, hayatınızı devam ettirmeyi istersiniz. Bir mal verisi paylaşımını gizlemek için ben Türkiye'ye gidiyorum. Birçok giden kişi geri dönemedi Eylem Hanım. Yani ben buna çok tanıkım. Birçok kişi giden kişi korona oldu ama vefat etti, ama hastalıktan dolayı sorunlar yaşadı. İstediği tarihte Almanya'ya dönemedi. Rahmeti Rahman'a göç edenlere de gani gani rahmet eylesin Allahü Teala. Çünkü neden diyeceksiniz? Çok sinsi bir hastalık. Kime ne zaman nerede bulaşacağı hiç belli olmuyor. O yüzden kalabalık ortamlardan kaçacağız. Türkiye'ye gittin. Zaten gidince sana orada hiçbir şey yapmıyorlar ki. Bir vekalet alıyorlar. 2-3 bin euronu alıyorlar. Seni tekrar Almanya'ya geri gönderiyorlar veya yaşadığın ülkeye. Sen 2-3 bin euro bir kahve içmiş oluyorsun. Biraz da cilalıyorlar birkaç bilgiyle seni gönderiyorlar. Ortada yapılan iş var mı? Asla yok. Asla yapılan bir iş yok ortada. O yüzden sizleri tekrar tekrar uyarıyorum. Bu işin merkezi bulunduğunuz ülkenin Maliye Bakanlığı ile Türkiye'deki Hazine ve Maliye Bakanlığımızdır. Bunun haricindeki hiçbir kurumun taraf ülkelerle veri paylaşma hakkı yoktur, yasaklanmıştır. Aksi davrananlar hakkında da 2 yıldan 4 yıla kadar hapis cezasıyla dava açılır. Verilen ceza ötelenemez ve paraya çevrilemez. Bu da kişinin memuriyetten atılması anlamına gelir. Hangi memur şimdi bu işlemi gerçekleştirir? Asla bu işlemi gerçekleştiremezler. Öyle sizlerin dediği gibi, nasıl anlatayım? Yani çok korkulacak bir durum yoktur. Kanunlara uymak lazım. Yetkili kişileri dinlemek lazım. Nedir bu? Kanun demiş ki vatandaşın rızası olmazsa hiçbir bilgisi paylaşılmayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ya da ilgili kişinin menfaatlerinin ciddi bir şekilde zarar görme ihtimalinin tespit edilmesi halinde bu veri paylaşımını yapmak ya da yasaklamak ilgili kurula aittir diyor. Yani buna yetkili olan tek bir kurul var Türkiye'de, o da Hazine ve Maliye Bakanlığı.
Evet, onları daha açacağız ama ondan önce şimdi biraz önce sosyalden yardım alanlar dedik. Mesela esnaf gruplarında durum nasıl?
Ona da değinelim. Esnaf grupları zaten her ay takip altındadır.
Kendi kontolarına gelen paralardan dolayı, yapmış oldukları satışlardan veya hizmet verilerinden dolayı Rechnungları vardır, faturaları düzenlidir.
Ticaret yapıyorlar çünkü.
Takip ederler mali müşavirler, Steuerberaterleri işlemlerini. Bunlar zaten sürekli Finanzamt'la denetim altındadır ve onlar 2 yılda bir Prüfung olurlar. Yani geçmiş yapmış oldukları hesaplardan dolayı. Bunlarda çok sıkıntı olmaz ama sıkıntı nerede doğar? Eğer bir sene içerisinde siz yapmış olduğunuz ticari faaliyetinizden 40 bin euro kar elde ettiniz, bunu Finanzamt'a bildirdiniz. Aynı sene içerisinde Akdeniz bölgesinde 100 bin euroya bir tane 5 dönümlük arsa aldınız. Şimdi burada zaten sırıttı mevzu. Neden? 40 bin euro kazanmışsın, 100 bin euroluk daire veya arsa almışsın. Bunu Finanzamt'a izah edemezsin Eylem Hanım. Bunu senin Steuerberater'in de izah edemez.
Tabii kimse edemez.
Çünkü özel yatırımları herkes birbirinden gizleyebilir. Bu çok normaldir yani. Ama yarın öbür gün veri paylaşımında TC kimlik numaranızdan bu çıktığı zaman Steuerberater'inize efendim bunu niye bildirmedik? Sen söylemedin ki Steuerberater bildirmedi. Nereden bilsin adam senin Türkiye'de ne yatırım yaptığını veya kontoya ne kadar para yatırdığını? O yüzden özel yatırımlarımızda bu konulara dikkat etmemiz lazım.
Peki.
Karımız açıklayıcı bir yatırıma gitmiş olması lazım.
Evet, çalışanlarda durum nasıl?
Çalışanlarda da örneğin karı koca bir sene içerisinde farklı farklı iş yerlerinde çalıştılar. Bir tanesi 30 bin euro kazandı, bir tanesi 20 bin euro kazandı. Toplam 50 bin euro gelir vergisi beyannamesinde beyan ettiler. Aynı sene içerisinde o 50 bin euro sizin geliriniz ama o bir senelik süre içerisinde sizin de bir ton gideriniz oldu. Bakıyorsun sene sonunda 2000 euro para kalmamış cepte. Şimdi 50 bin euro gelir var. 40 bin euro harcama yapmışsın ama ev taksidi, ama sigortalar ki biliyorsun bugün bir sigorta 600 euro 3 aylık. Ne oldu? Gittiniz Türkiye'de konto açtırdınız veya bir yazlık aldınız veya bir daire aldınız. Onun da değeri 60 bin euro. Yani bunu izah edemezsin Eylem Hanım.
İzah edemezsiniz. Evet, evet. Şimdi emeklilere geleceğiz ve daha anlatacağımız çok şeyler var bu konularla ilgili ve mini job'a değineceğiz. Efendim kısacık bir aram var ama bu aradan sonra devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.